İyi hafta sonları efendim. Güncel programına hoş geldiniz. Bugün yanımda muhteşem bir kadın var. Çok güzel bir kitap yazmış. Yeşim Demir. Kendisi yazar, aynı zamanda programcı. Kendisine öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi Serpin'cim. BENGÜTÜRK izleyicilerine sonsuz saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Ve sana da başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Güzel bir giriş yaptım. Teşekkür ediyorum ama hani kıssadan ise bu güzelliği ben de sende görüyorum.
Çok teşekkür ederim. Aynı sektördeyiz. Aynı şeyleri çok sen uzun zamandır programda yaptın ve yapmaya da devam edeceksindir mutlaka.
Evet, yıllardır.
Çünkü bu öyle bir şey ki girdiğin zaman çıkmak istemiyorsun. Yani tabii bu işi severek yapmak lazım yani.
Sahnenin tozunu yutmak gibi değil mi?
Aynen öyle.
Tiyatrocular öyle derler. <laughs>
<laughs> Biz de işte o kameranın merceğin tozunu yuttuğumuz zaman tabii kopmak çok zor oluyor ama ben biraz öncelikle izleyicilerin seni biraz tanımalarını istiyorum. Kısaca biraz bahsedebilir misin?
Tabii ben turizm ve seyahat yönetimi okudum İngiltere'de. Uzun yıllarda insentif ve kongre turizmi yaptım. 2000 senesinde radikal bir kararla medya sektörüne geçtim. Onun da çok enteresan bir hikayesi vardır.
Nasıl oldu? Yani turizm okuyorsun ve medyaya geçiyorsun. <laughs>
Şimdi turizmci olarak birçok televizyon programına konuk alınıyordum. O kadar çok konuk alındım ki kameraların beni sevmesi, burada hani megalomanlık yapmayayım ama gerçek hikaye bu. Sonunda bir gün televizyon programı teklifi geldi ama benim yöneticilik tarafım da vardı. Ben senelerce ikisini birden yürüttüm ve aynı zamanda da reklam sektörünü de çok seviyorum. Reklam sektöründe de çok çalıştım. Çünkü reklam sektörü başka bir dünya. Sen de biliyorsun, sen de çok reklam sektöründe bulundun. Yaratıcı olmak gerekiyor, kreatif olmak gerekiyor. Hani böyle bir takım şeyleri en alttan alıp en yukarılara çıkarmak gerekiyor. O süreçte yaşadığın her şey çok dinamik bir sektör.
Hı hı.
Ben çok mutluyum böyle farklı hani televizyon, reklam, turizm aslında birbirine bağlantılı şeyler. Sonuçta özü iletişim. Keyifle çalıştım, çalışmaya devam ediyorum. Umarım bir iki proje var yapabilirim çünkü televizyonu seviyorum. Aslında kamera önünde, ekranda olmak değil, yöneticilik tarafı daha çok ağır basıyor benim için. Daha çok keyif aldığım, sevdiğim bir şey.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki programlarından bir tanesi Yaşamda Ben de Varım diye bir program vardı.
Evet. <laughs> Evet, ilk defa öyle bir kadın programı yapmıştım.
Bir kadına yönelik <laughs> kadına yönelik bir programdı ve çok güzeldi.
Doğru.
Neden bitti?
Aslında bir takım ufak tefek anlaşmazlıklar oldu. Gerçekten güzel gidiyordu. Bir yerden sonra tıkandık. Ben de daha onu büyütüp farklılaştırıp tekrar hayata geçirmek istedim. O programın içerisinde Türkiye genelinde çok kadınlar bize müracaat ediyordu. Ve onların gerçekten hani böyle ufak tefek dokunuşlarla dişti, gözdü, burundu birçok şeyler yaptık. Saç vesaire, hani stil danışmanlığı gibi.
En azından birkaç kadını mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Öyle bir içerikle.
Muhakkak bizleri bile ettiniz, biz izleyicileri bile ettiniz.
<laughs> Değil mi?
Evet, şimdi ben kitabına dönmek istiyorum. Adı o kadar enteresan ki, yani hani al beni oku diyor yani. Sanki bir kadının okuması şart gibi geliyor bana. Yani neden bunu söylüyorum? Çünkü bir kadın olarak içgüdüsel kirli beyaz kitabın adı.
Ne çağrıştırdı sende?
Yani ben de böyle hani kirli beyaz olunca sanki kadının üzerine daha çok o doku üzerine yaşanmış hikayeler varmış. Biraz dram varmış gibi hissettim yani. Kadına dair hani yaşamda ben de varım demiştin ya. Yaşamda kadının adının nerelerde geçtiğini, nasıl geçirdiğini sanki anlatıyormuş gibi ama ben bunu ilk defa bugün elde edebildim. <laughs> Çünkü daha önce alamadım. Çok özür diliyorum öncelikle senden. İçeriğini çok iyi bilmiyorum ama birkaç şöyle bir göz attım sadece. O kadar bilgim. Senden biraz bunun hikayesini istiyorum öncelikle.
Şimdi
Yani sen nasıl oldu da yazmaya karar verdin?
o bahsettiğin Yaşamda Ben de Varım programında yayın evimin CEO'su, sahibesi sevgili Yelda Cumalıoğlu yazdığı Aşk Olsun kitabıyla bana konuk olmuştu.
Hı hı.
Biz çok anlaştık. Elektriğimiz tuttu derler ya hani böyle. <laughs> İnanılmaz iyi bir enerji aldık ve iyi arkadaş olduk.
İyi bir enerji buluşması oluyor.
Hani böyle iadeyi ziyaret gibi ben ona kahve içmeye gitmiştim.
Hı hı.
O arada çok ünlü bir oyuncu arkadaşım var. Ona da böyle bir kitap projesi yapmayı düşünüyorduk. Ben ona bunu söyledim Yelda'ya. Yelda bana dedi ki sen çok renkli bir kadınsın. Sen niye kitap yazmayı düşünmüyorsun? Ben dedim kitap yazmayı aslında düşündüm ama hani çok kolay bir şey değil. Nasıl üstesinden geleceğim diye korkularım vardı. Ama bir blog açmayı, blogger olmayı düşündüm açıkçası.
Hı hı.
Bu çaresiz kadın hikayeleri hani çok haberlerde her yerde izliyoruz. Gerçeklikleri olan, gerçek hikayelerden oluşan bir blog açmak istedim. Bununla ilgili hikayem var mı dedi. Bir tanesi de bitmişti, hatta birkaç tanesi bitmişti. Bir tanesini tam editlemiştim. Açtı, okudu. Dedi ki evet kitap yazıyoruz ve bu da ilk hikaye oluyor.
O karar verdi yani.
<laughs> Dedim ki bir dakika, ben çok heyecanlandım tabii. <laughs> Ve çok mutlu oldum. Kolay bir süreç geçirmedim açıkçası yazmakla alakalı. Ama keyifli bir şeydi yazmak. Hikayelere gelince
Bir dakika. Gelmeyelim.
peki.
<laughs> Yazmak nasıl bir şey?
<laughs>
Yani Şimdi buradan gençler de izliyor ya da ev hanımları da izliyor. Onlar da bazı duygu ve düşüncelerini kaleme dökmüş olabilirler ki şu anda internet dünyasında biliyorsun herkes blogger olabiliyor. Yani bu olanaklarımız var. Allah'tan bir internet dünyası var ve orada saklayabiliyoruz, muhafaza edebiliyoruz ve hani bunu farklı ya da hedeflediğimiz kitlelere ulaştırabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi yazmak nasıl bir şey? Yani ne öneriyorsun? Öncelikle yazmak isteyen ya da çok duygu dolu insanların yaşadığı hikayeleri kaleme alması için bir teşviktir belki bu.
Şimdi benim kitapta bir aforizmam var. Hayatı okumak için yazmak gerek diyorum. Bunun benzerleri var mı? Açıkçası hiç bilmiyorum ama gerçekten hayatı okumak istiyorsak yazmamız gerekiyor.
Bu senden çıktı. İçerideki Yeşim'den çıktı.
Evet.
<laughs>
Şimdi yazmanın zorlukları kolaylıklarına gelmeden önce ben kendimle ilgili bir olay anlatmak istiyorum. Lütfen. Bu kitabın başlangıcı benim gerçek anlamda tükenmişlik sendromu yaşadığım, psikolojimin yerlerde olduğu, bayağı kötü günler geçirdiğim bir döneme rastlıyor. Bu benim içimdeki o çığlığı, isyanı, haykırışı bir anda kelimelere döktü ve kendimi çok iyi hissettim.
Boşaltmak gibi.
Dedim ki ya yazmak ne kadar güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Yani kitap yazmayı düşünmeyebilirsiniz ama sorununuzla ilgili bir şey alıp kağıda dökün. Tutmak isterseniz tutun, biriktirmek isterseniz biriktirin. Ama içinizden onları kağıda dökmek, yazmak gerçek anlamda psikolojiyi çok olumlu etkiliyor. Ben bunun etkilerini gördüm. Dolayısıyla yazmak hikayesi, yani biraz zorlansam da hani iyi bir disiplin gerektiriyor, hayal gücü gerektiriyor. Hani kolay bir iş değil ama kendiniz inanırsanız buna, gerçekten güzel de bir hikaye yakalarsanız devamı geliyor.
Hı hı. Peki hikayene gelelim.
Şimdi hikaye aslında gerçekçi hikayelerden kurulu bir kurgu düzeni içerisinde yazıldı. Bunların medya sektörünü baz aldım. Çünkü en iyi bildiğim medya sektörüydü.
Ve yaşadığın da oradaydı zaten.
Oradaki terimler vesaire.
Yaşantın da oradaydı.
Ağırlıklı olarak uzun seneler, en az 15 sene bir de mesaim oldu medya sektörüyle. Oradaki terimlerden yola çıkıp oradaki işte ekranın büyüsü, bir medya sektöründe çalışmanın heyecanı okuyucuyu da etkiler diye medya sektörünü seçtim açıkçası.
Ama geçen hikayeler medyada geçti diye bir kaide yok. Gerçekçi yazılmış hikayeler ama gerçek hikayeler demiyorum. Hepsi hayal mahsulü. Ama başka yerde, başka şeylerde olmuş hikayelerin üzerine ben iki farklı insanın hikayesini farklı kurgulayarak bir yol çizdim kendime. Ama çok gerçekçi hikayeler. Yani okuduğunda göreceksin. Bana okuyucular maille ya da Instagram ve Twitter'dan direkt mesaj atıyorlar. Yani elimizden bırakamadık. Hani bir mola yazsaydınız keşke, kitabın arasına mola veremedik diyorlar. Akıcı bir dil tercih ettim. Çünkü bir kitap aldığınız zaman o kitap sizi içine çekiyorsa, çekebiliyorsa, o hikaye, kurgu, hikayeler zinciri sizi içine çekebiliyorsa siz o kitabı elinizden bırakmıyorsunuz. Ama benim hiç öyle adetim yoktur. Mesela ben sevmesem de kitabı bitirmeden katiyen kenara koymam. İyi bir kitap okuyucusuyum ama yine de böyle hani kendi kitabımda o sürükleyiciliği okuyucu yaşasın istedim. Herkes kendinden bir şey buluyor. Hani Serpin, bir kitap okuduğunda şöyle demez misin? Aa, ben bu hikayeyi falancıdan duymuştum benzerini. Ya da aa, buna benzer bir şey.
Anımsatıyor tabii.
Evet, yani hep böyle bir duygudaşlık yapıyorsunuz.
Anımsatıyor. Hı hı. Ya da bir filmin bir sahnesinde geçiyor.
Bir sahnesinde oluyor, bir şey oluyor. Yaşamın içinden şeyleri yazmayı seviyorum.
Hı hı.
Güncel roman oldu benimkisi ve yaşamın içinden şeyleri yazmayı seviyorum ve hayata gerçekten aslında bakıldığında güzel mesajlar veriyor. Şirketlerde yapılan mobbingler, işte kadına şiddet vesaire. Hani onu kitabın içerisinde onların altını çizerek işledim.
İşledim bunun içinde. Hı hı. Çok önemli. Burada da çok ciddi mesajlar veriyorsun.
Çok çok önemli.
Bu sadece kadına okuması gereken bir kitap değil.
Hayır. Erkek okuyucularım da çok beğeniyorlar. Ben aslında kadına yönelik gibi sanki düşündüm ama hiç öyle değilmiş. Aldığım tepkiler o yönde değil.
Ama bir kitabın hedef kitlesi zaten hani kadındır, erkektir ya da çoluktur, çocuktur gibi, hani belki gençtir, yaşlı hani gibi ayrımlar olabilir yaş anlamında ama demografik olarak ama işte cinsiyet ayrımına girmez genelde.
<laughs> Değil, evet. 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 Ama Türkiye'de kitap okuyucusunun %80'i 40 yaş üstü kadın.
Hı hı.
Bunu düşünürseniz yani en çok %80 40 yaş üstü kadın kitap okuyor Türkiye'de. Yani okumaya teşvik edebildiysem, bir parça bir mesaj verebildiysem, bir kişinin bile hayatına bir yıldız sunabildiysem ne mutlu bana diyerek yola çıktım. Aslında hani çok kitlelere ulaşmak belki zaman içinde olabilecek bir şey. İlk deneyimim. Daha kendimi yazar bile kabul etmiyorum aslında. Hani çok başındayım, çok emek veriyorum.
Peki hiç eleştiri aldın mı? Yani öz eleştiri yapan ya da yazarlarla görüştün mü? Bunu yazarken bir feyz aldığın yazar var mı?
Çok merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Özellikle yani örnek aldığın yazarlar.
Ben Duygu Asena kitaplarını çok okurdum.
Hı hı.
Bir
Acaba ondan dolayı mı biraz kadının üzerine işlendi?
dönem köşe yazarlığı yaptığımda rahmetli Ufuk Güldemir bana kalemimin Duygu Asena'ya çok benzediğini söylemişti. Tabii ki benim Duygu Asena gibi yazabilmem için bir fırın değil 50 fırın ekmek yemem lazım. Bunu kabul ediyorum. Ancak kurduğum cümleler, tarzım ona çağrışım yapmış demek ki. Öyle bir şeyim var. Yani hani biraz direkt yazıyorum ama duyguları da özetliyorum. Yani tabiri caizse böyle ağdalı cümleler kurarak hani okuyucuyu işte ağacın dalının, damarının parlamasının vesairesi gibi betimlemelerle sıkmıyorum. Çünkü zaman çok önemli bu dönemde.
Yani sen direkt mesajı veriyorsun.
Veriyorum ve kurgunun içerisinde onu şey yapmıyorum. Yani hani çok yaymıyorum. Çünkü zaman çok önemli dediğim gibi. Gerçekten hepimizin seviyoruz kitap okumayı ama bazı yazarlarda ben şey de görüyorum yani ya burayı niye bu kadar uzun yazmış ya benim bu kadar zaman yani 1,5 günde ben bir kitabı bitirmeliyim diyorum.
Gitti yani.
Çünkü çok zaman ayırmış oluyorsunuz. Okumak için gerçekten zaman gerekiyor.
Hı hı.
Bizim tempoda da kolay bir şey değil. Yani çalışan insanlar için, sadece bizim için de değil. Kolay bir şey değil. Onun için böyle hani daha kitap aslında 300 sayfa, 300'ü de aşmıştı.
Hı hı.
Özellikle kısalttık biz editörümle. Dedik ki yani bunu biraz şey tutalım çünkü okuyucunun zamandan çalmayalım. Hani verecek mesajı daha kısa net verelim.
Hı hı.
Hikayeyi daha özetleyelim.
Gibi.
Bir solukta okunabilen bir roman haline getirdik açıkçası.
Güzel. Sektör olarak ama yani daha çok insanlar elektronik ortama kaymaya başladı. Kitap sektörü de biraz daha düştü.
Çok, çok evet.
Yani satışları olsun düştü, okuyucu kitlesi düştü. Peki bu konuda ne düşünüyorsun? Kitabın yeri başka.
Aslında
Ben mesela bunun kokusunu almalıyım.
değil mi?
Yani belki hani gazeteden geldiğimden dolayı, gazeteyi çok sevdiğimden dolayı mesela. Elektronik ben gazeteyi okuyamıyorum. Ben dokunmalıyım ona, görmeliyim, o gazetenin kağıdının kokusunu hissetmeliyim. Yani aynı kitapta da sanki burada yazarın kendi dokunuşları, yani kaleminin dokunuşları varmış gibi ben hissediyorum. Onun için elektronik ortamı çok tercih etmiyorum. Yani daha doğrusu hiç tercih etmiyorum ama bu konuda senin söyleyebileceğin bir şey var mı?
Elektronik ortama çok kaydı ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Kitap okuyucusu aslında azalmadı. Nüfus oranına vurulduğunda nüfus da bir taraftan Dünya nüfusu genişliyor, büyüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani o orana bakıldığında aslında okuyucu, gerçekten kitap okuyucusu gidip raftan senin de dediğin gibi kitabını bakıp arkasını okuyup içine bakıp ve ben bir gün bir konu oldu yayın evimde, kızım da vardı. İşte kitabı okuyarak alırlarmış, koklarlarmış kitabı dedim. Aa dedim falan, hiç çünkü öyle bir şey ben hiç yapmadım hayatımda da kitabı <laughs> koklayarak alma. Kızım da döndü bana dedi ki annem dedi ben de dedi kokluyorum kitap alırken dedi. Aa benim kızım kitabı koklayarak alıyor falan. Demek ki böyle okuyucular var.
Evet. Ben onlardan biriyim.
Dolayısıyla onun o başka bir şey. Yani hani elektronik ortamda çok kitap şey olduğunu, satıldığını düşünmüyorum.
Evet, başka bir şey.
Hani internetten satılması ayrı bir şey.
Hı hı.
Kitabın kendisi satılıyor. Elektronik ortamda daha hani çok hala okuyucu hala kitabın kendisini eline alıp gerçekten hani kahvesini alıp işte bir ya da doğada bir yere gidip ayaklarını uzatıp böyle keyifle kafasını boşaltmak istiyor.
Okunması adına. Hı hı. Hı hı. Evet.
Gerçek bir terapi çünkü okumak. Hem terapi yapıyorsunuz hem de birçok şey katıyorsunuz kendinize.
Kesinlikle. Bununla ilgili şöyle düşünüyorum ben, yani o koklamakla alakalı. Biz duygusal insanlar daha çok yazarı daha içimize çekmek için, belki ben öyle tanımlıyorum yani, daha hissedebilmek adına onun kaleminin mürekkebinin aktığı nokta bile beni etkiliyor mesela. Yani bu çok ilişki kuran insanlar adına olmuş olabilir, bilemiyorum yani. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Benim kitabın içerisinde bir de karakterlerden kıza aşık olan çocuk bir tane beste yapıyor kıza. Onun sözleri var ve onunla ilgili bestem var.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi onu hayatiyete geçirmeye çalışıyorum. Mesela orada ben aslında bazı bölümleri elde yazmak istedim. O kadar keyifli bir şey ki o aslında, hani o ona gönderdiği mektubu elde yazmak istedim.
Çok güzel. Hani bir imza gibi.
Bazı şeyleri elde yazmak istedim ama onu şey yapamadık, yani organize edemedik.
Belki bir sonraki <laughs> hikayede olabilir tabii ki.
Yani evet. <laughs> İnşallah. İnşallah. Evet, kitapta onu hissetmek güzel okuyucu için.
Peki bir şey soracağım. Kirli Beyaz kitabın adı. Kapak çok etkileyici. Yani isimle çok örtüşüyor.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hani burada da yine bir kadının çizgileri var. Ve demişsin ki bu kitabı ben çıplak yazdım.
Evet, ben bir duygusal çıplağım.
Kral çıplak gibi. <laughs>
Yani çırılçıplak demedim, çıplak yazdım dedim.
Evet.
Orada güzel bir mesaj var kitabın en arkasında.
Evet.
Onu anlatıyorum. Okumak ister misin Serpin'cim?
Bir kadın, iki adam.
Yok, hayır.
Bu mu? Ha, şu.
İçinde, evet.
Evet. Hayatı okumak için yazmak gerek. Hayatı okumak için yazmak gerek. Bu çok etkileyici bir kelime. Şimdi ben de ilk defa görüyorum. Az önce sen söyledin. Yani çok enteresan bir şey. Şunu okuyayım. Bitirdim işte, başardım. Tam da dibe vurdum dediğim anda bir kitap içimdeki isyanı, korkuyu, çılgınlığı, çığlığı kelimelere döküp vücudumdan dışarıya fırlattı ve beni çıplak bıraktı. Şimdi kendimi harika hissediyorum. Yazmak müthiş bir terapi. İyileştiriyor, temizleniyorsunuz. Böylece içinizde güzel şeyler yer açılıyor. Yani bu bir terapi.
Anlattım ya böyle hani o tükenmişlik sendromu, o psikolojimin bozuk olduğu dönemlerde terapi oldu.
Evet. Ne oldu sonra? İyileştirdi bu seni yani.
Evet, iyileştirdi. Şimdi yeni projelere başladım.
Şimdi nasıl hissediyorsun?
Kadınlarla ilgili platformlar oluşturayım. Blogumu hemen hayatiyete geçireyim.
<laughs> Hı.
Ben çare olmayacağım ama çare olacak mercilerle buluşturayım.
Sivil toplum örgütleriyle ilişkilerin var mı bu konuda?
Çok görüştüğüm akademisyen arkadaşlarım var. Şimdi o platformu oluşturmaya çalışıyoruz. Yani
Bu tamamen kadına yönelik mi? Kadının şiddeti yoksa kadının başka...
kadına yönelik, çünkü kadın çok önemli, anne çok önemli.
Hı hı.
İlkokula kadar çocuğu anne yetiştiriyor ve hayat boyu yetiştiriyor.
Hatta hayat boyu aslında annenin dokusu mutlaka var yani.
Okula gönderiyoruz, okulu yetiştiriyor ama okula kadar anne yetiştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla anne, kadın çok önemli. Anne olacak bir kadın çok önemli.
Hı hı.
Yani hayatın her şeyinde kadının çizgileri mutlaka var.
Hı hı.
Olmalı da. Allah bize öyle bir şey vermiş ki içimizde canlı büyütebilme özelliği vermiş. Bundan daha başka bir şey var mı?
Çok büyük, çok büyük bir lütuf. Hakikaten öyle.